Böyle endişeliler. Bakın M H P'li muhalif isimler Hayır platformu kurdular. Ve benim de konuştuğum pek çok ülkü ocaklarından isimler var, eski veya yeni. Onların da tabii bir takım kafalarında karışıklık olduğunu görmekteyim. Onun için gerek genel merkezin, gerek muhaliflerin ne dediğine büyük bir dikkat kesilmemiz gerekiyor. Bütün bu süreç içerisinde de her iki kesim acaba hangi mesajı vermeye çalışıyorlar? Yani söz konusu olan vatansa gerisi teferruattır Can Bey. Can Bey'e bir yanıtı verelim. Ama bu dört isim, bu sembol isim acaba neden başkanlığa hayır diyorlar, izleyelim.
Sandıktan çıkacak tek bir ses hayır.
Ülkücü taban genel merkez Balgat hariç bu tek adam rejimine, bu sisteme hayır diyor.
Sinan Oğan, Koray Aydın, Meral Akşener, Ümit Özdağ. Tek adam rejimi tezi M H P'nin siyaset sahnesinden silineceği endişesiyle M H P'li muhalifler bir kez daha yan yana. Bahçeli'ye karşı başkanlığa hayır kampanyası için düğmeyi bastılar.
Taban çok kızgın. Ülkücülerin, Türk milliyetçilerinin yüzde doksanı hayır diyor. Tam tekmil hem sahada hem sandıkta olacaklar.
Muhalifler merkez sağda Saadet Partisi, Büyük Birlik Partisi, Demokrat Parti gibi önemli siyasi akımlara kapı aralayan bir komite kurup mecliste hayır diyen M H P'li milletvekillerini de yanlarına aldılar. on sekiz Şubat'ı hareket günü ilan ettiler. Sosyal medya üzerinden animasyon filmlerle hayır kampanyasını başlatan Sinan Oğan, saha ve propaganda süreci için bütçeye gerek kalmadı dedi. Muhalifler sloganları M H P arşivinden çıkarttı. Bahçeli'nin evet çağrısının karşısına Bahçeli'nin önceki seçimlerdeki hayır sloganlarını koymaya hazırlanıyorlar.
Başkanlık sistemi gelsin mi? Anayasa sözleşmesine onay veriyor musunuz?
Genel merkezimizden gelen tebligat doğrultusunda ilçemiz feshedilmiştir.
M H P teşkilatlarını dalgalandıran gelişme ise genel merkezin fesih hamlesi. Bahçeli referandumda hayır diyeceğini açıklayan partinin Ankara Gölbaşı İlçe Başkanlığı'nın görevini sonlandırdı.
Ben referandumda evet diyeceğim.
Bir fesih haberi de Mersin'den geldi ama nedeni anlaşılamadı.
Tabii şu an